Evet, maç başladı. Şimdi pas verdi Ali. Mükemmel bir çalım. Haydi bir de vur Ahmet. Ahmet. Şimdi Aram. Aram topu aldı. Aram gitti. Son anda müdahale geldi Ali'den.
Ali.
Ali. Ali kendi sürmeyi tercih etti. Ali geçti ama son anda Deniz yetişti. Şimdi mükemmel bir mükemmel pas alıyordu ama avut. Top dışarıya çıktı. Umut Fuli'ye. Fuli çalım denedi Özkan. Özkan gol! Özkan attı golünü. bir sıfır öne geçiyor.
Şey yapmadım ha, böyle yaptım.
Tamam onu sana demedim ben. Ali. Ali uzaklardan denedi, top Deniz'den çekti, kapalıydı eli. Şimdi Ali. Ali. Ali Aram aldı. Vurdu kaleci Umut. Fuli uzaklaştırmaya çalıştı. Şimdi Ahmet. Ahmet geçti. Ahmet. Ahmet bıraktı. Ali. Ali gönderdi yine Ahmet'e. Şimdi Ahmet'ten iyi bir orta gelmedi ve top dışarıya çıktı. Şimdi şimdi Uras. Uras vurdu topu. Mükemmel bir gol. Uras'tan mükemmel bir gol geldi. Kaleden kaleye gerçekten çok güzel bir gol. Şimdi şimdi yine başladılar. Ali Fuli'ye. Fuli'den pası geçmedi Aram. Son anda araya girdi. Şimdi Ali. Ali bir dribling mi yapacak? Şimdi pası verdi, geçmedi Özkan gelişine kaleci Umut. Bir vuruş daha yine Umut. Çok iyi kurtarışlar yaptı şimdi. Şimdi Özkan. Özkan şimdi Deniz'le Fuli karşı karşıya, Deniz gelişine vurdu, olmadı. Şimdi çok büyük bir hata Umut'tan ve gol. Durum üç sıfır oluyor. Mük mükemmel bir gol. Direkt gelişine vurdu. Şimdi yine başlayacaklar. Şimdi Fuli kullanacak. Fuli. Fuli bir taktik yaptılar, gönderdi. Hemen Ali'ye. Ali müthiş sıyrıldı. Ali müthiş çalımlar. Sanki Messi gibi Ali çekti topu sağına soluna vurdu, gol. Ali'den mükemmel bir gol izliyoruz. Gerçekten çok güzel bir karşılama, karşılaşma istiyoruz.
Skor üç bir. Şimdi Aram. Öz, Özkan'a. Özkan gönderdi Deniz'e. Şimdi Deniz, Fuli'nin baskısı var. Şu topu kaptırdılar. Mükemmel bir dribling. Ali vurdu. Son anda Uras. Son anda mükemmel çıkarttı Uras. Aram, Aram aldı topu. Aram santrayı çekemedik. Yine bir bağlantı sorunumuz oldu. Aram. Aram topu kaptırdı. Şimdi mük mükemmel gitti. Tam bir pas atacakken araya girdi Özkan. Şimdi Özkan takım arkadaşlarına kızıyor Özkan. Özkan verdi pasını. Aram. Aram'dan Deniz'e. Şimdi Deniz gönderdi. Aram'a Umut. Umut çok iyi kurtardı şimdi Özkan. Özkan bir bacak arası. Sonra Deniz. Deniz araya girmese belki bir gol olabilirdi şimdi. Şimdi Deniz bomboş. Deniz verdi pasını. Aram gol. Skor dört bir oluyor. Aram takım arkadaşına kızıyor Ali. Çok kızgınlar karşı takım. Darmadağın oldu gerçekten karşı takım. Skor dört bir, karşı takım üstünlüğü var. Ali. Şu düzeltiyorum, skor dört iki. Ali. Ali. Hala verdi topu şimdi. Gön Yine Ali. Ali. Ali vurdu Uras. Korner. Şimdi Ali. Ahmet. Çok iyi bir vuruştu ama top dışarı gitti. Şimdi Uras. Uras. Umut. Umut şimdi gönderdi. Ali. Ali. Ali'nin arkasında boşta bir oyuncu var ama ona vermedi. Şimdi topu kaptırdılar. Aram. Öz Özkan. Özkan son anda girdi araya. Evet şimdi şimdi korneri kullanacak Özkan. Özkan. Özkan bıraktı Deniz'e. Şimdi Deniz kaldırdı. Son anda kaleci dokundu. Bir vuruş daha yine kaleci. Ve korner.
Devam ettiler. Düzeltiyorum, top orada çıkmamış. Şimdi Ahmet. Şimdi girdi araya Özkan. Uras Fli'nin şeyini tuttu. Deniz. Çok iyi bir kontrol yap. Ali. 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 Ali gönderdi şimdi. Boşta olan Ahmet'e Ali. Ali vurdu. Top dışarı gitti. Çok iyi bir şut. Şu an şu an sinirli Ali takım arkadaşlarına kızıyor. Şimdi şimdi gönderdi Özkan. Özkan gönderdi Deniz'e. Şimdi Aram pasa geçmedi. Son anda girdi araya. Çok iyi bir müdahale gerçekten Ahmet'ten. Şimdi Ali. Çok iyi pas gelmedi Uras'tan. Ali. Ali aldı. Ali sürdü topu. Ali verdi pası da. Ahmet! Uras şimdi topu uzaklaştırdılar. Orada boş bir şans olabilir. Şimdi kaleci topu uzaklaştı. Top Ahmet'in önünde kaldı. Son anda girdi Özkan. Şimdi bomboş pozisyon. Aram! Direkt. Mükemmel bir şut çekti ama direğe takıldı Aram. Vuruş. Mükemmel bir şut. Mükemmel bir kurtarış da. Ahmet. Ahmet topu kornere atmak zorunda kaldı. Umut. Da herkes devam edince şimdi Ali. Ali aldı. Ali gol. Ali. Skor dört üç oluyor. Şimdi şimdi iyi bir pas olmadı. Top dışarı gitti. Umut. Umut, Umut verdi pasını. Umut. Umut Ali. Şimdi bir arkadaş yapabilirler. Şimdi Fli de boşta. Fli. Şimdi Ali şeydi. Şimdi Umi'den Ahmet. Ahmet. Ahmet dışarı attı. Ah Ahmet ah. Şimdi orta geldi Özkan. Özkan gelişine mükemmel bir vuruş denedi ama olmadı. Ali. Ali kötü bir şut attı.
Görüyorsun önü boştu.
Fli'ye kızıyor Ali.
Şimdi Uras. Uras galiba bir orta açacak Uras. Aram. Aram. Gönder Deniz. Deniz. Aram son anda araya girecekti Ahmet. Son anda araya girecekti ama şeyini uzatamadı. Şimdi Özkan'da top. Özkan. Özkan son anda mükemmel müdahale geldi Ahmet'ten. Fli bir bacak arası. Vuruş kaleci Uras. Şimdi. Şimdi. Aram. Aram çok şık çalımlar. Deniz gelişine bir vuruş. Çok kötü gitti top gerçekten. Şimdi Ali.
Başa beni.
Ali'den bir vuruş. Ama da Fli. Mükemmel bir voley golü geldi Fli'den. Helal olsun.
Beş beş mi beş beş mi?
Skor beş dört.
Başlayayım. Santra hadi.
Şimdi Deniz. Deniz. Özkan. sekizde bitiyor bu arada maç, haberiniz olsun. Şimdi Ali. Ali çok iyi geçti. Herkesi geçti ama olmadı şimdi. Özkan altıncı gole gidiyorlar. altı. Son anda Fli. Karambol. Oradan top çıktı.
Gol.
Değil değil. Hayır değil değil.
Hocam goldü.
Ha değildi.
Hocam goldü. Hocam goldü.
De. Yok.
Hocam goldü.
Ha.
İçeride ya. İçeride içeride.
İşte burada işte burada karambol.
Yüzde yüzde beş santim geçti ya.
Aram geçmedi geçmedi. Diyor.
Ya buradaydı. Allah'tan gördük ya. Santimetre geçti. Allah çarpsın.
Yok abi hakem.
Ya geçti. Ya geçti ya.
Şeyi bile yakınlaştırdım ha. Bakıp. Ali. Ali vurmuş gibi yaptı. Çekti. A Ahmet. Ahmet çok şık. Çalımlar. Karşısında Özkan var. Ahmet gönderdi Ali'ye. Ali Deniz girdi araya. Şimdi. Şimdi Özkan. Özkan. Özkan geldi. Özkan araya Deniz'e mükemmel bir pas. Kaleci Umut çıktı. Vuruş. Deniz kale boştu, vurdu. Kaleci Umut'a takıldı. Şimdi Ali. Ali aldı. Ali pas verdi Fuli'ye. Top Özkan'dan sekti. Fuli. Fuli çekti topu sağına soluna. Sonra Ahmet. Şimdi Ahmet. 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 Korner.
Okey.
Evet, şimdi Fuli kullanacak. Fuli bir taktik yaptı ama karşı takım çok onu sanki gördüğü gibi değil. Şimdi Ali topu kaldıracak mı? Ali attı çalımı. Ali bir çalım daha denedi. Şimdi top hala Ali'de. Ali. Ali orta geldi. Ahmet. Ahmet. Uras mükemmel kurtardı Uras çizgiden son anda eliyle. Aram. Aram. Aram Deniz. Çok kötü bir vuruş geldi Deniz. Şu an takım arkadaşları Deniz'e çok kızıyor. Vuruş direkte patladı top. Özkan. Aram. Aram. Umut rahat bir kurtarış yaptı. Umut'tan mükemmel bir gol. Umut'tan gerçekten mükemmel bir gol.
Hayır Uras geçsene kale. Geçsene. Asıl geç kale.
Son golünüz kalmış ha.
Ben oradan niye
Alo, şu an atan kazanır. Şu an atan kazanır ha.
Yok öyle.
Şu an atan kazanır.
Ne koyarız gol.
Şu an herkes birkaç bir takımda kavga çıktı. Böyle bir tartışma.
İyi. Buraları kes. Kes kes.
Şimdi burada tartışma yaşanıyor.
Güzel. Tamam tamam başlayalım. Gir bakalım. Tamam hayır.
Şimdi yine başladılar. Aram.
Vallahi. Ali.
Kim atarsa o kazanıyor. Kim atarsa o kazanıyor. Yani şu an altın goldür. Mükemmel pas. Fuli bıraktı. Fuli penaltı. Penaltı bırak. Aynen. Ali getir çizginin dışarı şura.
Umut yok. Umut al. Hiç çekiyor.
Baraj kuracak mısınız?
Kaleci kim? Sen nasıl olursun? Atak anında değiştiremez.
Şey değiştiremezsiniz. Atakan'da kaleci değiştiremezsiniz Aram. Ve top dışarı gitti.
Bir dakika da atak halinde değiştiremez. Tamam geç geçsin abi kaleye.
Tamam atak bitti.
Hayır abimin kaleye geçmesi lazım.
Niye? Tamam kaledeydi diyelim.
Ali ben olsun.
Yine de dışarıya attın.
Atak bitmedi. Nereden bileceksin?
Şimdi bir baraj kuracak. Şimdi bakalım bu golü atarsa maç biter. Ali baktı kaleye. Ali kaleye bakıyor. Ali! Az farkla dışarı gitti.
Aram. Aram açtı. Vuruşa çok... Son anda Umut. Topu elinden kaçırdı ama yine.
Ölmüşsen ha.
Şimdi top kaldı. Şimdi şu top Aram'da kaldı. Orta geldi, top sekti Umut'ta, korner. Şimdi Özkan. Özkan, Uras, Deniz ve maç bitti.
Şu saat güzel. Leşme maçı yani.
Umut. Umut. Bir. Evet, şimdi maç yediye uzadı. Bir uzatma kararı aldık yani maç şu an yediye uzadı. Ali.
Şu hareketlerle yapmayacağım.
Ali şu an şu an bir takımın hatası maça kaybetmenin neden olabilir. Ali şık çalım. Ali vurmuş gibi yaptı. Aynı Messi gibi Ali. Çok iyi bir şuttu. Fli. Fli orta geldi. Şimdi tuttu Aram. Ahmet. Fli. Çok gerçekten kale bomboştu ama Fli'den çok kötü bir şut geldi. Şimdi Uras, Uras şık çalımlar. Uras vurmuş gibi yaptı. Şimdi ve gol ve maç bitti. Tebrik ediyoruz. Çak.
Ne oldu?
Evet, maç bitti. Gerçekten tebrik ediyoruz. Karşı takımı da tebrik ediyoruz. Ellerinden geleni yaptılar.
Kaç kaç?